Konumuz fatura içerisinden barkod basmak, alış faturasıyla almış olduğumuz ürünlere miktarları kadar etiket basmak için bir barkod dizayn yapacağız. Belgeden belge ayarlarına geliyoruz. Belge dizaynına pardon geliyoruz. Burada etiket sayfamız yazıcıdan yazıcı sayfa boyunu otomatik boyunu ayarlamış. Burada iki tane bant eklememiz gerekiyor. Birincisi master verileri alanımız, bandımız. Bunun veri kaynağı DS hareket olacak. QR hareketten değer alması için. Bir tanesi de, şunun boyunu biraz küçültelim. Çünkü bastıracağımız alan bu değil. Ve detay verileri bandını eklemek. Bunun veri kaynağı ise görsel veri tabanı. Bu görsel veri tabanında kayıt sayısı 1 olarak otomatik geliyor. Fakat biz bunu master verilerine buna ekstra göndereceğiz. Detay verilerinin etiket boyunun nasıl olacağı ne kadarsa artık ona göre ayarlamamız gerekiyor. Evet, detay verilerinin name'i ne? Detay verileri 1 şeklinde geçiyor. Bunu kopyalıyorum. Bunu kullanacağım daha sonra. Nerede? Master verileri bandında. Master verileri bandının on before print'ına geliyorum. Burada diyorum ki detay verileri 1'in data source'u eşittir diyorum. Evet. Insert dedim. QR hareketteki miktar alanı diyorum. Yani buradaki miktarın her master verisinin alın şeydeki miktar değerini detay verilerine değer olarak gönderiyorum. Yani kaç kere göndereceğini buradan verebiliyorum. Evet. Bakalım bakalım çalışacak mı? Malın cinsini koydum buraya. Birincisi. İkincisi stok kodumuz olsun. Stok kodumuz alanımızı koyduk. Ve en son olarak da barkod nesnemizi buraya ekleyelim. Bıraktık. Evet. Yine QR hareketten barkod alanını buraya ekliyorum. Barkod da gelecek. Barkod standartını seçiyoruz. Yani 13. Ayarlayalım bu şekilde boyunu. Evet. Ön izlemesi aldığımız zaman bakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 artık aynı üründen miktarı kadar basmış. Devam ediyoruz. Evet, diğer ürüne geçti. Diğer ürünün miktarı kadar basmaya devam etti. Tatsan Tie Stop diye geçiyor. Evet, miktarı kadar basmış. Devam ediyoruz. Bayağı varmış. Aşağı kayalım biraz. Evet. Tatsan gofret olarak geldi. Ren üzümlü bisküvi falan. Her üründen miktarı kadar barkod bastırmış olduk. Teşekkür ederim.